Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci videomu çekiyorum. Bu videoda kedimi göstermek istedim yani. Şanslıyı şu an ben kendi odamdayım. Yani biliyorsunuzdur ama yine de söylemek istedim arkadaşlar. Yani bu tüyü size söyleyeyim. Bu çubuktan çıkmış yani. Öyle. Bu da tasması. Yani şöyle oynatmayı da seviyorum. Tasmasını takıyorum, hiç durmuyor. Bir takayım bu sefer. Görün bir. Bir yere bırakayım şu tableti. Şöyle. Tutayım ya da. Yani evet. Ya da tabletimi şöyle bırakayım. Yani durdurayım şu an videoyu. Ondan sonra tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, bakın taktım. Geldi bunun zili vardı ama kopmuş zili varken zaten hiç durmuyordu o zaman da. Şu anda bakıyorum ne yapacak diye, yani ne yapıyor diye. Siz de bakın. Şu an çok bir şey yapmıyor. Ha, kafasını oynattı. Ha, ayağa kalktı biraz. Şöyle deneyeyim bir, köpek gezdiriyormuş gibi. Bakın ne yapıyor. Aa, çıktı. Neyse şöyle tutayım da bir. Bakın pis pis, şanslı. Annem yerim ben seni. Yakala bakayım. Ha, gitmedi bu sefer. Şu tüyü tutayım bir. Bakın bakın. Ayağa kalkıyor ya. Yerim ayağa kalkışını. Şanslı. Şunları oynatayım bir, şu topları iteyim böyle. Bakın yine göstereyim. Ha, ben şu tüyü de şuraya koyayım. Yani şöyle. Almaya çalışacak şimdi. Almaya çalışıyor. Bakın. Sakın yutma bak. Yutarsan döverim. Kızdığımı anlıyor bak. Gördünüz mü? Hayır. Hayır. Sakın yutma. Bir daha oynatayım. Şanslı. Pis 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 pis. Pis pis. Ya da şuraya koyayım, evet. Bakın ne yapacak yine.
Şarjım %5. Yani çabuk olmalıyım. Şunu göstereyim, ondan sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Hadi şanslı al. Yaparsın. Almıyorsan alma şanslı. Bak arkadaşlar var burada. Piş, piş, piş. Bak. Arkadaşlar videom bu kadar. Görüşürüz.